Baş ağrısı birçok nedeni olabiliyor Ramazan'da. Hava değişimi, açlık, uykusuzluk, psikolojik nedenler, birçok sorun, şeker şekeri düşmesi.
Hı hı.
Zaten İstanbul'un trafiğinde bulunmak bile baş ağrısı yapabilir. Bunun için özellikle orucu bozmayacak şekilde, yani ağızdan bir hap yutmadan veya iğne olmadan da bayağı çok ciddi bir şekilde baş ağrısını kesebiliyoruz.
Hı hı.
Onun için özel bir tarif var. Bazı bitki yağları.
Hı hı.
Şimdi önce elin şurasını göstereyim. Şu üçgen, bunun ortası bir akupunktur noktasıdır. Kalın bağırsak dört meridyenidir Çin tıbbına göre. Buraya bastırdığınız zaman endorfin dediğimiz morfin benzeri ağrı kesici maddeleri vücut doğal olarak salgılar.
Hı hı.
Yani siz sanki ağrı kesici bir hap yutmuş gibi. Fakat bazı yağlar baş ağrısına çok iyi gelir. Bunlar biberiye yağı, bazen karanfil yağı da olur. Özellikle de nane yağı ve de e, yani nane yağı, karanfil yağı ve biberiye yağı.
Hı hı.
Biberiye.
Bunlardan, e, hocam sizin elinizi kullanabilir miyim veya Nilüfer'in
Tamam.
Tabii tabii.
elini mi kullanayım?
Yo yo tamam.
Kullan.
Hocam nasıl isterse.
Tamam. Veya başı ağrıyan birisi var mı aranızda?
<chuckles>
Şu an başı ağrıyan bir hanımefendi veya beyefendi var mı?
Ramazan'ın ilk üç günü ağrıyordu doktor.
Evet.
<laughs> Peki.
Evet, şimdi bugünlerde iyiyiz elhamdülillah.
Şimdi bir damla, pardon, evet, bir damla karanfil. Vücut alışıyor hocam her şey. İnsan birçok şeyi yapamam diyor ama aslında tabii.
Alış. Tabii bayrama nasıl alışacağız bakalım.
Evet doğru. Bir damla kara, e, nane yağı, bir damla da karanfil yağı. Sadece birer damla, çok yok. Aslında bunları kabın içerisinde de karıştırabilirdik. Bu noktaya koyduğunuzda tam şu üçgeni bir yakın çekimde göster. Burada bir üçgen var.
Görüyoruz şu anda hocam.
Burası kalın bağırsak dört noktası. İlk önce bir şey hissedebilirsiniz hocam. Şöyle bir şey hissettiniz mi? Sanki bir çürük acısı gibi şu noktada.
Yok, sizin bastırmanıza böyle alıştık zaten.
<laughs> Estağfurullah. E, bu nokta, bu nokta dediğim gibi e, insan vücudu bir mucizedir. İnanılmaz bir mucizedir. Çinliler de hani Peygamber Efendimiz de ilim Çin'de olsa e, gidip bulun ve yararlanın diye bir, değil mi, alın diye.
Ha, alın, evet, müminin yitik malı.
E, hakikaten de kadim bir bilgidir geleneksel Çin tıbbı. İşte orada insanı meridyene bölmüşler.
Mis güzel, keskin koktu.
Bu bölgeye iki dakika kadar bastırıyorsunuz. O sırada kişi gözünü kapatıp oturup rahat rahat nefes, nefes ve nefes. Biz nefes almayı bilmiyoruz.
Doğru hocam, unutuyoruz hep.
Dikkat edin çoğu kişi, bakın şu bu şekilde iki dakika bastırıyorsunuz hocam.
Şimdi siz öyle deyince ben almadığımı fark ettim mesela.
Sonra aynı şekilde Aynı şekilde diğer elinize de iki dakika kadar da bunu kendiniz de yapabilirsiniz. Böyle kuvvetlice bastırırsınız.
Tamam, oraya da. Ama yağ olacak değil mi?
Biraz evet yağ olduğu zaman nane yağı, karanfil yağı ve biberiye yağı baş ağrısını keser.